Merhaba arkadaşlar, ben Alperen Yılmaz. Sadece kod nokta com için hazırladığım yeni eğitim videoma hoş geldiniz. Geçen dersimizde Python nedir ve nasıl kurulur onu görmüştük. Bu dersimizde ise arkadaşlar print komutu yani ekrana yazdırma ve karakter dizileri yani stringler, bunları göreceğiz arkadaşlar. Öncelikle Python'ımızı kabu-, etkileşimli kabukta açıyoruz arkadaşlar. Yani programlar Python iki nokta yedi ve idle Python G U I. Evet arkadaşlar, açtıktan sonra şimdi neden etkileşimli kabukta çalıştığımızı merak edersiniz. Yeni başlayanlar arkadaşlar burada yaptıkları hataları görmesi açısından, yani Python'ın ne gibi cevaplar döndüreceğini yaptığımız işlemlerde görmesi açısından en iyi yer etkileşimli kabuktur arkadaşlar. Dersimize geçelim. Print arkadaşlar ekrana yazdırma görevinde bulunur. Örneğin programınızda kullanıcıya bir şey söylemek istiyorsanız arkadaşlar, bir mesaj vermek istiyorsanız print komutunu kullanırsınız. En basitinden yani herkes merhaba dünya yapar. Mes-, merhaba dünya yapalım mesela. Evet, merhaba dünya mesela bunu yazdırdı arkadaşlar. Ya da yine basit bir örnek. Çift tırnakla açtık arkadaşlar. Print'i yazdıktan sonra tırn-, çift tırnak arasında merhaba dünya yazıyoruz. Bunu tek dünyayla da yaparız. Bakın mesela Python derslerimize hoş geldiniz. Mesela tek tırnakla da yaptım. Yani bunu üç tırnakla da yapabilirim arkadaşlar. Yani üç çift tırnakla Python derslerimize hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir hata yok. Önemli olan ne, hangi tırnak modeliyle başladıysanız onunla bitirmenizdir arkadaşlar. Ve ör-, örneğin arkadaşlar başka bir örnek verirsek dikkat edilmesi hususlar mesela. Çift tırnağımızı açtık arkadaşlar. Yazdık. Alperen'in eğitim videolarına hoş geldiniz yazdık mesela. Baktık hiçbir hata yok. Ama biz bunu tek tırnakla yapmak istiyoruz mesela. Yazalım. Alperen'in eğitim videolarına hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi hata verdi. Bunun nedeni nedir arkadaşlar? Alperen in derken kesme işaretinde arkadaşlar tırnaklar Python tarafından tam olarak algılanamadı. Yani hangi ar-, hangi mesajı yazdırmak istediğinizi tam olarak algılayamadığı için hata verdi. Bunu düzeltmek için, e, çift tırnak kullanabilirsiniz ya da üç tırnak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ha, üç çift tırnak kullanabilirsiniz. Fakat ben illa tek tırnakla yapacağım diyorsanız arkadaşlar onu da göstereyim. Alperen In eğitim videolarına hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi hiçbir hata yok arkadaşlar. Ee, burada bu işaretim sayesinde bunu atla dedim ve devam et dedim. Burada senin işine yarayan bir şey yok dedim kısaca yani. Bunu dikkate alma gibi bir şey oldu arkadaşlar. Burada kaçış dizilerini de öğreneceğiz. Yani ilerleyen derslerimizde. Bu yüzden bunu kafanıza takmanıza pek gerek yok. Bu aynı şekilde bunu çift tırnakta nasıl bir hata alabiliriz onu da gösterelim. Sa sadece kod nokta com yöneticisi Alperen'dir. Mesela bu örneğimizde hata aldık. Neden? Çift tırnaklar içerisinde Alperen hata yaptı. Hata yarattı, yani hata oluşturdu. Bunu nasıl gideceğiz? Yine aynı yöntem arkadaşlar. Sadece kod nokta com yöneticisi Alperen'dir. Gördüğünüz gibi hatadan kurtulduk arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar üç çift tırnak arkadaşlar. Bunu çok pek kullanmayız arkadaşlar. En çok çift tırnak tercih ederiz. Fakat üç çift tırnakta şöyle bir kullanım şekli vardır. Örneğin print üç çift tırnak yazdık. Enter'a bastık, aşağı geçti. Norm, yani bizden hala bir şeyler bekliyor arkadaşlar. Mesela buraya en sevdiğim animeler yazdım arkadaşlar. bir yazdım Death Note. iki yazdım Naruto mesela. üç yazdım Hellsing. dört One Piece gibi. Örnekler verdim arkadaşlar burada ve aşağı indim. Yine üç tırnağımla kapattım arkadaşlar. Enter'a bastım. Gördüğünüz gibi bana ekrana yazdırdığı şey aynen doğru. Bunu çift tırnakla ya da tek tırnakla yapamıyoruz arkadaşlar. Fakat üç tırnakla, üç çift tırnakla yapabiliyoruz. Bunun da bu özelliği var arkadaşlar. Mesela buraya bir menü yapabilirsiniz. Yemek menüsü, burada fiyatlar vesaire. O artık size kalmış bir şey. Ee, şimdi ise karakter dizilerine bakalım arkadaşlar. Karakter dizileri arkadaşlar, yani stringler, tırnaklar arasında olan her şey string yani karakter dizisidir arkadaşlar. Örnek Alperen mesela. Çift tırnak içerisine aldım. Enter'a basalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekrana yazdırdı. Burada ekrana yazdırıyor. Diyor ki bu karakter dizisi tamam ama diyor. Yani printle yazdırmazsan ekranı normalde yazdırmaz. Tırnaklar arasında gösterdi. O yüzden programlarınızda arkadaşlar böyle yapamazsınız. O print komutuyla ekrana yazdırabilirsiniz. Fakat burada karakter dizisi olduğunu anladığını gösteriyor size Python. Aynı şekilde arkadaşlar tek tırnakta da yazabilirim bunu. Mesela Alperen. Ya da buraya bir sayı da yazabilirim. Mesela beş. Ya da buraya tek harfli bir şey de yazabilirim. Yani uzunluk, sayı oldu fark etmez arkadaşlar. Tırnak içinde olan her şey string yani karakter dizisidir arkadaşlar. Ayrıca mesela biz print yazdık arkadaşlar. Print.
Alperen ve Yılmaz arkadaşlar ayrı ayrı yazdırmak istiyoruz mesela. Bunun için arasına bir artı koyuyoruz arkadaşlar. Ve enter'lıyoruz. Alperen Yılmaz. Fakat birleşik oldu arkadaşlar. Bu sorunu nasıl halledeceğiz mesela? Print yine Alperen artı boşluk bırakıyoruz arkadaşlar yine yazdırır gibi. Yine artı Yılmaz. Pardon, yanlış yazdım arkadaşlar. Print Alperen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Alperen Yılmaz arada boşluk bırakarak da çok güzel şekilde yazdı. Ee, bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bugün print ve karakter dizilerini gördük arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde matematik işlemlerini göreceğiz. Kendinize iyi bakın.